Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere benim telefonu konuşmadan kullanıp kullanamayacağım konusunda bilgi vermek istiyorum. Daha doğrusu biz görme engelliler telefon hiç konuşmasa, yani konuşmasa dediğim yani program kapalı kalsa değil. He, program kapalı kalsa da bazı görme engelliler kullanabiliyor. Yani az görenler kullanabiliyor. Ama biz yani sıfırdan sıfır görenler, yani ben en azından konuşmadan kullanabiliyorum. Tabii nereye kaydırdığımı, ee, nereye gireceğimi biliyorsam şayet. Ve size bir kanıt göstereceğim. Bakın. Şu an duyuyorsanız tabii. Bakın ses erkek. Ben bunu kadına çevireceğim. Üstelik telefon hiç konuşmadan. Bakın yapacağım. Şu an ses gelmiyor. Bakın şimdi. Kadına çevireceğim. Bakın kadına çevirdim. Hatta ses seviyesini de şöyle bir arttıralım. Bir dakika. Hı. Bakın.
Ana sayfa. Bir. Güvenlik. Kamera. Kaydı. iki. Notlar. Play Store.
Bakın kadın oldu.
Smoke T S.
Bakın şimdi konuşturmadan başka bir ses seçeceğim. Bir saniye. Şöyle bir tane bir saniye çıkayım. Ha. Çıktım. Tekrar girdim. Hı. Şimdi bir saniye olmadı. Tekrar yapmam lazım. Hı. Evet, yaptım.
Bakın.
Türkçe. Yer.
Bakın konuşmadı hiçbir şekilde. Ama ben sesi değiştirebildim. Hatta konuşma hızını yavaşlatayım şöyle.
Var. Yüzde, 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 yüzde elli, yüzde kırk beş, yüzde kırk, yüzde otuz beş, yüzde yirmi beş, yüzde otuz. Tamam.
Vocali.
Bu şekilde yapabilirim.
Yet. Yüzde yirmi beş.
Yani böyle arkadaşlar.
Yüzde yüz.
Yani ben kullanabiliyorum en azından.
Poco.
Yani siz kullanabilir misiniz bilmiyorum.
Chrome. Mesajlar.
Böyle.
Kamera. üç kaydı durdur.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Kaydı durdur.